Güneş enerjisinin pasif kullanımına dayanan trombe duvarı hem yapısal hem de ısıl işlev gören bir duvar sistemi olarak özellikle ılımlı ve soğuk iklim bölgelerinde yapıların gece boyunca ısıtılmasını amaçlıyor. Havalandırmalı, havalandırmasız, izolasyonlu gibi farklı türleri bulunan bu sistem, güneşe bakan koyu renkli, yüksek ısıl kütleye sahip bir duvarın önüne cam yüzey yerleştirilerek oluşturuluyor. Gündüz güneş ışığını soğurarak duvarda ısı olarak depoluyor, gece ise bu ısıyı yavaşça iç mekana yayıyor. Bu sayede trombe duvarı pasif güneş tasarımı yoluyla yapıların ısıtma sistemlerine olan bağımlılığını azaltıyor, aynı zamanda enerji verimliliği sağlıyor. İlk trombe duvarı 1967 yılında Fransa'nın Odeo kentinde mimar Jacques Michel tarafından uygulanıyor. Mühendis Felix Trombe'un adını taşıyan bu sistem, ısıyı yapıya yavaşça iletmek için cam yüzeyle koyu renkli, ısıyı soğuran bir malzemeyi bir araya getiriyor. Söz konusu sistemin temel çalışma prensibi güneş ışınımını depolayarak bu ısıyı iç mekana aktarmak oluyor. Renk, boyut ve malzeme seçimi de trombe duvarının verimliliği üzerinde büyük rol oynuyor. Duvarın kalınlığı kullanılan malzemenin özelliklerine göre değişiyor. Isıyı daha hızlı ileten malzemeler için ısı transferini dengelemek amacıyla daha kalın duvarlar tasarlanıyor. Trombe duvarı aynı zamanda iklime son derece bağımlı bir sistem olduğu için konum ve hava koşullarındaki değişiklikler sistemin etkinliğini olumsuz etkileyebiliyor. Ancak bu tasarımsal kaygılar yeterince dikkate alındığında trombe duvarı bir yapının enerji verimliliğini önemli ölçüde arttırıyor ve ısıtma maliyetlerini ciddi oranda düşürüyor.